Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Roma'dayız. Roma'daki otelimize geldik. Annem, Yaren ve ben ve Mertcan tabii ki. Güzel bir sömestre tatili için Roma'ya geldik. Oradan Floransa'ya ve Pisa'ya geçeceğiz.
Güzel bir restoran buldum.
Odamızın manzarasını da göstereyim. Aç Yaroş.
Açalım.
Şöyle Vatikan'a çok yakınız. Şu şekilde. Mis gibi bir hava var dışarıda. İnşallah tatilimizin devamında da sizlerle birlikte olacağız. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi otelimizden çıktık. Nereye gidiyoruz Mertcan'cığım?
Hi guys bro.
<laughs>
Neydi kız oranın adı? Hemen bakayım. Gidiyorum ama nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Yani San Pietro meydanı varmış burada. Oraya bakacağız.
Oraya gezeceğiz inşallah. Şu anda San Pietro Meydanı'na geldik. Mertcan da Instagram için story çekiyor. Şöyle güneşten gözüküyor mu bilemiyorum. Mertcan, beğendin mi?
Tarihi yerler işte yani. Fena değil yani. Bak.
Hello, demek ki Taksim.
San Angelo köprüsüne geldik. Hem köprü hem kale. Birazdan göstereceğiz. Ece, nasıl, beğendin mi Roma'yı?
Ben buraları çok sevdim. Zaten tarihi yerleri de çok seviyorum. Yaren de sağ olsun bayağı gelmeden araştırmış.
Aynen, her yer araştırmış kız ya.
Aynen.
Abi buraya gidelim, buradan sonra şuraya gidelim falan. Hani o yol gösteriyor bize. Biz de öyle geziyoruz yani onun sayesinde.
Anlat Yaren.
Cem Sultan zamanında burada tutsak edilmiş. Fatih Sultan Mehmet zamanında. Burada altta bir gizli geçit var. Papa'nın gizli geçidi deniyor. Öyle duymuştum ben.
Nereye gidiyor?
Nereye gittiğini bilmiyorum ama alttan bir gizli geçit olduğunu duymuştum. Ama emin değilim.
Evet arkadaşlar, şimdi de Kolezyum'a gidiyoruz.
Aslında en merak ettiğimiz yere daha yeni gidiyoruz.
Aynen, biraz yürüme mesafesi biraz daha uzun diğerlerine göre. Kolezyum'a giderken Venezia Meydanı'ndan geçiyorsunuz. Yani şahsen biz öyle yapıyoruz. Yol güzergahımız ona göre. Onu da şimdi size göstereceğim. Burası Venezia Meydanı.
Şimdi arkadaşlar şurada, tam şurada hiç sönmeyen bir ateş var. Bu ateş 2. Dünya Savaşı'nda vefat edenlerin anısına yakılıyor. Hiç sönmüyor. Sonrasında da zaten tekrardan yakılıyor. Bu şekilde bir şey varmış, açıklaması varmış bu ateşin.
Aga adamlar her yere heykel yapmış. Yemin ediyorum var ya. Heykelsiz yok yani. Normal taş yok.
Birileri için bayağı uğraşılmış ama biz kim olduğunu bilmiyoruz.
Şurada iki tane yanan ateş var. Aa, askerler de var kız orada.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kolezyum'u da gezdik, dolaştık, fotoğraf çektik burada.
Evet.
Manzara şöyle zaten gördüğünüz üzere. Şimdi birazdan yemek falan yiyeceğiz. Biraz da dolaşacağız buralarda.
Buraya gelenler için şöyle bir önerimiz var. Eğer Kolezyum'a karşı fotoğraf çektirmek istiyorsanız Kolezyum'un önünden devam edip, yani şu caddeden devam edip yukarıya çıkmanız gerekiyor. Buradaki böyle duvarların üstüne çıkarsanız en güzel fotoğraflar o zaman çıkıyor.
Şöyle. <laughs>
Bir de biz gündüz işte gezdik ettik, buraya biraz geç kaldık diye üzülmüştük. Ama aslında en güzel resimler akşam vakitlerinde çıkıyormuş. Biz de bunu gördük.
Şimdi birazdan da yemek falan yeriz. Bugün de böyle bitmiş olur. Bayağı yürüdük.
İnşallah.
Spor da oldu bizim için aslında. 3-5 tane yer gezdik zaten, videoda görürsünüz. İlk günümüz böyle geçti. Bakalım yarın Roma'da neler yaşayacağız.
Şimdi hemen Kolezyum'un yanında güzel bir restoranda yemeğe geldik arkadaşlar. Ne seçeceğimizi bilemedik. Bazı pizzalarda ve makarnalardan meat sos vardı. Bize güvenemediğimiz için mecburen bir klasiği gerçekleştirip margarita söyledik. Güzel bir yer burası. Biz burayı aslında planlayıp gelmedik. Öyle yanından geçerken hoşumuza gitti. Atmosferi de çok güzeldi, sıcaktı. Şimdi yemekler gelince yorumlarımızı da söyleyeceğiz size. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Yaroş'unki gelmedi sadece. Klasik margarita söyledik. Ortaya patates kızartması söyledik Yaroş'um için. Şimdi deneyip, hatta annem denedi. Anne nasıl tadı? Ya bir farkı var mı Türkiye'dekilerden?
Tabii ki kesinlikle.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geldik. Gezdik, dolaştık, eğlendik. Akşam oldu. Bayağı bir yorulduk.
Yani bugün kaç adım attık bilmiyorum. Ama bence 20 binden fazladır diye düşünüyorum.
<laughs> Kesin bir 5 kilometre falan yürümüşüzdür.
Belki daha fazla bile olabilir yani.
Vallahi ayaklarım var ya yanıyor yani, yanıyor.
Benim de ayaklarım yanıyor. Biraz da böyle grip gibiyim. Ama yine de çok güzel bir gündü.
Ama güzeldi.
Bayağı bir yerleri gördük.
Bugün böyle geçti. Şimdi yarın bakalım Roma'da neler yapacağız. Görüşmek üzere.
Buongiorno. Mertcan'cığım, dün akşam o kadar büyük bir dondurma yedim ki bir top, iki top, üç top derken sabah bir uyandım, sesim böyle. Ne diyorsun Mertcan?
Vallahi yeme diyorum ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yiyor. Şimdi arkadaşlar kahvaltımızı falan yaptık otelde. Çekim yapamadık orada.
Çünkü şarj etmeyi unutmuşum telefonumu.
Hani kruvasanlar falan, klasik Avrupa'nın İtalyan kahvaltıları. Şimdi şeye doğru geçiyoruz. Trevi Çeşmesi diye bir yer var burada.
Aşk çeşmesi yani. Bir de ben gece yakınlardaki yerlere bakarken otele 1 kilometre falan uzaklıkta Disney Store gördüm. Biz daha önce Paris'e gittiğimizde orada çok güzel, tabii Disneyland'daki kadar olmasa da Şanzelize'de çok güzel Disney Store vardı. Yaroş da çok merak ediyordu. Belki tabii oradaki kadar büyük değildir ama ses yavaş yavaş gidiyor. Volüm böyle 12, 10, 8 düşecek böyle. Artık kusura bakmayacaksınız. Benim ses kısılmalarım meşhurdur. Malum öğretmenlik hastalığı, ses kısıklığı arkadaşlar.
Trevi Çeşmesi'ne gitmeden önce İspanyol merdivenleri var burada. Hani buraya bakalım, o şekilde buradan gidelim dedik. Klasik merdiven yani.
Bir de zaten oturduğunuzda direkt şuradaki abiler gelip düdükle sizi uyarıyorlar. Biz de fotoğraf çektirmek için oturduk. Ama zaten çoktan fotoğrafımızı çektirmiştik yani.
Burada oturmak yasak. Hani gelip oturmayın buraya.
Evet.
Uyarıyorlar zaten direkt. Gelip burada fotoğraf çektirebilirsiniz. Manzara da bu şekilde. Normal merdiven yani. Pek de bir esprisi yok.
Normal merdiven bir esprisi yok.
Ve geldik.
Ve geldik.
Burası Trevi Çeşmesi değil mi?
Evet. Aşk çeşmesine geldik.
Abi bayağı kalabalık ya burası yani.
Bayağı
Sürekli polisler birilerini uyarıyor. Oturmak yasak. Oturduğun an hemen düdüğü çalıyor yani. Yapıştırıyor.
Burada böyle özel yerlerde oturmak nedense hep yasak. O Spanish Step'te, İspanyol merdivenlerinde de öyleydi.
Aynen. Orada da yasaktı.
Burada da böyle. Çeşmesini gördük. Orada birkaç dükkana baktık. Disney Store'a gidiyoruz. Sabah bahsetmiştim. Yaroş da çok görmek istiyor. Ondan sonra Roma'nın tiramisu'su meşhur biliyorsunuz. <laughs> Kim diyorum ya? Roma'nın tiramisu'su meşhur biliyorsunuz. Tiramisu deneyeceğiz. Biraz alışveriş yapacağız. Magnetler falan. Ondan sonra bakalım. Ondan sonrası için şu an bir planımız yok. İnşallah şimdi Disney Store'u hemen buluruz. Ve orayı size çekmek için.
Bulduk ya, şu an gidiyoruz.
Az mı kaldı? Kaç dakika gösteriyor?
7 dakika, 6 dakika oldu. Bizimki Disney Store'u buldu, çıldırıyor. Ece.
Ay çok heyecanlandım.
Arkadaş. Şu an kendini kaybetti. Ben Ece'ye şunu beğendim. Belki şundan alırım. Bence güzel. Hem Roma yazıyor hem İtalya. Şöyle. Bence fena değil. Alınır yani. Ne vardı? Ne istiyorsun?
Araba. Şimdi Disney Store'dan sonra tatlı yemeğe geldik. Yaren'le Mertcan tiramisu tercih etti. Buranın tiramisu'su meşhur diye. Ben cupcake tercih ettim. Burada aslında bu da çok meşhurmuş. Annem de şöyle orman meyveleri olan üzerinde değişik bir tatlı tercih etti. Artık dibinde ne var bilmiyoruz. Yiyince görecek.
<laughs>
Aynen, üstünü yiyip altını yemeyebilirmiş. Bir de şöyle portakal suyu aldım ben. Bu şekilde. Birazdan size buradaki tatlıları ve fiyatlarını da söyleyeceğim. Bir deneyelim bakalım.
Aslında bu taraflara oturabilirdik ama biz içeride oturduk.
Hı hı.
Üşüdük birazcık.
Evet. Aslında burada otursak daha iyiydi. Biraz da size fiyatlardan bahsedeyim. Şöyle şu şekilde çektikten sonra. Şimdi biraz <laughs> sesim de o kadar kötü ki yani aslında bu işlemi benim yapmamam gerekiyor. Biz 4 kişi, o gördüğünüz 4 tatlı ve portakal suyuna ne kadar verdik Mertcan?
50 euro. 50 falan işte, ben TL olarak bakıyorum. 50 TL verdim.
Mertcan
Çarpmıyorum euroya falan. Başıma ağrılar giriyor.
Hadi Louis Vuitton'a gidelim.
Ne alacak kız Louis Vuitton'dan?
Bu çanta bir
var dendi.
Bize var dendi.
var abi.
Bakalım.
Adam kumdan kale yapmamış, köpek yapmış.
Perfect. Burası bildiğin İstiklal Caddesi gibi.
Arkadaşlar şimdi biraz alışveriş yaptık. Bugün çok yorgun olduğumuz için otele Uber çağırıp dönüyoruz. Hiçbirimizin bacaklarında derman kalmadı. Yakınız zaten otele. Bir 5-10 dakika içerisinde otelde oluruz herhalde. Biraz dinlenip akşam yemeğine çıkacağız.
Evet arkadaşlar, akşam yemeği için dışarı çıktık şimdi otelden. Yine Vatikan bölgesindeki restoranlara falan bakacağız. Şimdi yemek yeme yeri bulacağız bakalım.
Resmen Marmaris büfedeki goralı var ya. Resmen o kokuyor. İçeride Marmaris goralı kokuyor burası. Ah Bedran, ah kardeşim. Şu kokuyu alsaydın beni bir sen anlardın.
Thank you.
Böyle oldu mu?
Thank you.
Var ve küçücüktü.
Şimdi yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Mertcan, vejetaryen mi söyledin sen?
Vejetaryen Luigi diye bir spesiyeli varmış bu restoran.
Yaroş da aynısını söylemiş. Annem margarita. Ben de fettuccine alfredo söyledim.
Thank you. Fiyatlarını da söyleyeyim. Mesela bu Luigi Special 12 euro. Seninki ne kadar acı?
Benimki de 14.
14 euro. Margarita 7-8 euro gibi bir şey vardı. Afiyet olsun herkese.
Evet, artık otelimize geldik arkadaşlar. Gerçekten çok yorulduk. Ayaklarımız koptu. Yarın yeni bir şeyi keşfetmeye gideceğiz. Yarın Floransa için yolculuğumuz başlayacak. Roma'dan artık size hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.